Selam.
İlk doğduğunda inşallah yüzünü görmemişsinizdir. Montajcı arkadaşımız her yerine kalp koymuştu. Aslında hiç gözükmemişti.
何？お前はもう死んでいる。
Değil mi?
Sallama, bir şey olmaz.
Evet. Alamız için nereye geldik?
Spa merkezine geldik.
Evet, böyle bir şey varmış arkadaşlar. Biz normalde buraya böyle görsel işte gelsin işte video çekelim falan diye geldik ama meğerse bu sağlık olarak çok iyiymiş. Tabii bunu Burcu Hanım anlatacak.
Buyurun Burcu Hanım.
Lamia Baby Spa'nın sahibi.
<laughs>
Buyurun. Buyurun, buyurun Burcu Hanım.
Ben de alışık değilim böyle şeylere ama inşallah heyecanlanıp böyle <laughs> bağırıp
Birlikte alışacağız.
Biz de ya, biz de çok alışık değiliz biz de işte.
kalamam. Şimdi biz bebek spa merkezi...
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hala aynı bana benzemiyor mu? Allah'ını seversen. Aynı ben değil mi? Küçük güzel ya. Gözleri de aynı bak, çekik ben gibi var. Ben öyle gelince gözlerim gözükmüyor değil mi?
O zaman ben anlatayım. Bebek spa merkezlerini biz sıfır on ikilik dönemdeki bebeklerimiz için öneriyoruz. Normalde beş yaşa kadar alıyoruz ama maksimum faydayı biz sıfır on ikilik dönemde görüyoruz. Ee, bebeklerimizdeki gaz, kolik, kabızlık sancılarının giderilmesine yardımcı oluyor. Ee, bunun haricinde suyun göğüs kafesine uyguladığı basınçla akciğer kapasitemizin genişlemesine, bebeklerdeki zihinsel gelişimine, kas gelişimine, ince motor gelişimi desteklenmesinde ince motor gelişimi çocukların kavrama becerileri.
İnce motor dediğimiz ne? Ha.
Ee, onun haricinde biz burada Down sendromu, otizmli, serebral palsi, aynen C P hastası çocukların tedavisinde de kullanıyoruz.
Ay.
Ee, aslında bebek spa merkezleri fizik tedavi merkezlerinde kullanılan bir yöntem. Ee, bebek spa merkezleri bunun biraz görselleştirilmiş hali.
Bir de zaten sadece şimdi burada seyirci çok sıkılmasın açıklamayla.
Hı hı.
Ee, sadece bu arada şey değil, çocuğu işte jacuzzi'nin içerisine koyup orada iki tane oynamıyor. Masaj falan filan da yapıyorlar. Onu videonun içerisinde göreceksiniz zaten.
Aynen. Aynen.
Orada aralarda yine anlatırız. Daha iyi olur. Seyirci sıkılmamış olur. Ne yapalım, geçelim mi?
O zaman başlayalım.
Geçelim.
Evet, tamam, o zaman da başlayalım. Geçelim içeri doğru.
Şu an bebişimizi giydirdik. Burcu Hanım anahtarımızı tekrar koyalım.
Ee, şimdi bebeğimize boyun sivilini takacağız, suya girdireceğiz. Sizden bebeğinizi yatar pozisyonda tutmanızı isteyeceğim.
Şöyle mi yani?
Bu şekilde mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Aşkım dur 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 dur.
Biraz sakinleşsin sadece.
Çek ben de.
Sakinleş. Sakinleş. Hala yoksa nasıl sakinleştirdik çocuğu?
Ha, böyle.
Sakinleş deyince sakinleş.
Oo.
Hı. Hı. Şu an gazı var sanki değil mi?
Keşke bu emziklerin
Gazını, gazını almadık mı? Gazını alalım istiyorsan.
Yok, bizde öyle bir şey yok. Biz gazını almıyoruz. Kendi kendine çıkıyor.
<laughs> Tut aşağı doğru. Aynen.
Ee, tamam.
Hah. Elini aşağı doğru kaydırdım.
Aldım.
Ha.
Klipslerimizi taktık.
Ana.
Şimdi sizden bebeğimizi alacağız.
Böyle bırakın. Hoppa.
Tamam.
Heh. Heh. Allah Allah.
Hala.
Allah Allah.
Aa.
Bu kadardı.
Aşkım Mila bu videoyu izlemesin. Mila bu videoyu izlemesin.
Mila çıldıracak.
Kız bu ne Japon, aynı bu Japon gibi ya.
Ama Mila'ya göre de varmış. Bir dahaki sefere mutlaka Mila'yı da getireceğim.
Evet, Mila'yı da getireceğiz.
Abi Ala'yı bana doğru çevirmişsin.
Ben çevir... Ya ne yapıyorsun ya? Kime...
Aha işte çocuk, <laughs> çocuk nereye gidiyor?
Ya. Sen bence dışarıda bekle.
Yok bak.
Çocuğumu.
Aa, alıştı alıştı ayaklara. Ayaklarını yerim, ayaklarını yerim. Tık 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 tık. Nasıl alıştın? Bu şimdi eve de bundan ister ha. Vallahi bunu isterim.
Alalım bence, çok güzel. Ben de otururum içine. <laughs>
Sabahtan akşama kadar bundan çıkmaz.
Ya bak ayak ayak.
Oo. Ayaklara bak ayaklara.
Ay yedi senin ya.
Oh, Allah'ını sevdiğim.
Hadi yakala, hadi yakala.
Prensesim benim, prensesim benim.
Emzikten de vazgeçmiyor.
Tıkı tıkı tık tık tıkı tıkı tık tıkı tıkı tık tık tıkı tıkı tık tıkı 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 tık tık tıkı tıkı tık.
Bak çok kafasına gelecek, kafasına. Sıkıdık ne? Sıkıdık ne? Annesi, yüzsene anne, ben sana öyle mi öğrettim?
Ha şöyle yüz. Dur aşkım şimdi bak. Ben senin böyle çevireceğim. Ondan sonra sen şu karşıya yüzmeye çalışacaksın. Tamam mı? Düzgün bir şekilde.
Saçmalama be.
Çizgide.
Annesi.
Aşkım. Ala'nın yüzünü gördünüz mü? Aynı babası değil mi?
Ne alakası var ya?
Allah'ını seviyorsan bak Ala'yı çeviriyorum şu an. Ala'yı bir göster. Ala'yı gösterdin değil mi? Şimdi bizi göster. Bana bakma.
Aynı ben. Bak gözler aynı ben bak bak.
Sen mi? Alakası senin bir kere kirpikten gözün gözükmüyor da. Ben gayet...
Tamam işte.
Ay! Ay yüzüyor. Kendi karşıya attı, gördün mü şimdi?
Dedi ya beş dakika sonra alışacak diye.
Aha.
Allah ala.
Ay.
Annem.
Aha emziğini de attı.
Coştu coştu.
Emzikle işim yok dedi. He. He. Ay yüzüyor kız bu.
Anneciğim neler yapıyorsun?
Kız ne yapıyorsun? Aa burası su, su taşacak su su.
Ver emziğini. Al annem al.
Aşkım emziği alamıyor çocuk. Boğaz. Heh.
Ala kuş.
Şey çalıştırayım şunları böyle açayım şuraları bir şey olsun değil mi?
Hayır be. Dur dur şimdi çocuğu su havaya falan.
Ya hala düşünsene. Su çıkıyormuş üstünde hala.
Ya aşkım ya yapma kadın. Ya aşkım ya oynama, gerçekten oynama ya.
Bak. Ben oynamıyorum. Kameralar oynayan sensin. Seni bu evde istemiyorum.
Geçen birisi yapmış.
Senin adını yazacağım, gideceksin.
Kendini Survivor'da zannet bu.
Hayır. Manyak mısın? Kısmetse olur evinde zannettim kendimi şu an.
Ha onu ben izlemiyorum, onu sen bilirsin. Sen bilirsin öyle şeyleri.
Kısmetse olur evinde.
Çocuğumun önünde kavga ettirme lütfen beni.
En son annesinin karnında özgürdü çünkü. Şimdi tekrardan tüm vücudu özgür. Ee, biz ilk on dakika kendisi alışsın, vücudunu tekrardan keşfetsin, onu bekliyoruz. Sonra yirmi dakika boyunca da hidroterapi alacak. Bunun sayesinde de işte gaz, kolik, kabızlık sancılarımız varsa onların giderilmesine yardımcı olacağız.
Bizim bu ara bayağı gaz problemimiz var.
İnşallah iyi gelecek.
Şimdi ben neden korkuyorum biliyor musun? Bak video başlamadan önce söyledim. Ya dedim çocuk altına yaparsa. Hala kesin yapar bu arada. Bak görürsün.
Bence de yapacak.
Ya.
<laughs> Kesinlikle yapacak.
Bence de yapacak. Ben bu arada bekliyorum hala da.
Ala ben sana inanıyorum. Bence sen yapmayacaksın.
Tabii efendim.
Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I
Hidroterapi bebeğimizin tüm kaslarını çalıştırır. Ee, gaz sancılarını tetikler. Ara ara küçük ağlamalarımız olur, olabilir. Onlar işte bebeğimiz gaz çıkartacağı zamanlarda olur genelde.
Şu an çok keyifli.
Seans, aynen. Seansın sonuna doğru e, belki huzursuzlanabilir. Çünkü bebekler yoruluyorlar bir süreden sonra. Ya acıkıyorlar, ya yoruluyorlar, ya uykuları geliyor. O zamanlarda çıkmak isteyebiliyoruz. Şu an gayet rahat görünüyor.
Şu an evet, keyfi yerinde.
Aynen, keyfi yerinde. Bu arada sudaki ses de anne karnındaki beyaz gürültüye benzer. O yüzden bebekler kendilerini ekstra güvende hissederler.
Aa, evet.
Alttan da böyle biri pışpışıyormuş hissi falan verir.
Ama keyfi çok yerinde değil mi ya?
Aynen.
Şuna bakar mısın? Hala alıştın ha. Değil mi?
Hala sevdi.
Kafa böyle ama.
Burada kafa ıslanmadığı için zaten bebekler tedirgin olmazlar.
Evet.
Havayla da temas etmediği, etmediği için de vücut irite de olmazlar.
Böyle bir seansta neye göre fiyatlandırıyorsunuz? Çocuğun yaşına göre mi yoksa sadece bir seans herkes aynı mı?
Yok. Aynen. Bir seans ücretimiz herkese aynı. Ee, bizim paket e, seans ücretimiz şu an üç yüz T L.
Peki ne kadar? üç yüz T L. Peki bizim takipçilerimize bir güzellik yok mu?
Aynen. Tabii sizden gelen e, tüm takipçilere yüzde yirmi indirim yapalım, olur mu?
yüzde yirmi kaç para yapıyor? iki yüz kırk lira.
Aynen.
Çok iyi.
Oha, çok, ben iki yüz elli yapar mı diyecektim, iki yüz kırk güzel.
Gerçekten.
Tamam, bu arada bizden geldiğini söyleyen takipçilerimize iki yüz kırk lira, üç yüz liraymış, iki yüz kırk liraya düşüyor. Yani yüzde yirmi indirim var.
Aynen.
Burası da nerede? Hatay dört yolda, çarşı merkezde.
Çarşı merkezde. Aynen.
Bu arada bence buraya geldikten sonra ekstra dış çekime de gerek kalmayacaktır.
Zaten burası...
Çekim yapabileceği alanlar çok fazla çünkü.
Aa, kesinlikle.
Aynen, çekim alanlarımız var. Hem ailelerimizin de e, fotoğraf çekil, çekilebileceği alanlar var.
Aha.
Ee,
Çocuklar için de birçok yer var. Biz zaten video içerisinde de alacağız oralardan güzel anlar. Siz de görmüş olursunuz, aklınızda bulunsun.
aynen.
Ben bu evde Sibel'i istemiyorum. Çünkü kendini bu evin sahibi gibi hissediyor.
Ya sana bir daha kısmetse olur izlemek yok yok.
Ve bana...
Burada da mı ya? <laughs> Ne demek Sibel istemiyor, manyak mısın sen?
İstemiyorum. Seni bu videoda istemiyorum. Çünkü benim kızımla özgür bir şekilde hareket etmemi sağlamıyorsun.
Burası benim kanalım. Daha adını değiştirmedik.
Ben bu kanalın adını Yücel Sibel Battal yapacağım. Ben de artık ortağım bu kanalın. Başlarım bu işlere.
Çık. İyi alıştı ortak olmaya. Güzel koksun diye çiçek. Zengin olsun diye altın.
Bunu inşallah geri alabiliriz.
Tatlı olsun diye şerbet. Ya, ne Hayırlı olsun diye zemzem.
Oo, oh, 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 en iyisi de bu. Sevdiğim. Ev yapımı power göğsü, gerçek mekanda power göğsü çekildik şu anda.
Evet.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük kızlar yaratmak için kullanılan malzemeler.
Seansımız bitti. Bebeğimiz de yoruldu. Ee, karnını doyuracağız. Sonra masajına başlayacağız. Zaten gözler gidiyor kendisinde.
Bence en seveceği nokta.
Şey, biz buraya zengin olsun diye altın atmıştık, onu alabileceğiz mi?
Tabii tabii alabilirsiniz. <laughs>
Çok önemli. Ben bir şuraya bir dalayım şuradan. Allah seni nefesimi tutun.
Koltuk altından mı tutacağım?
Tam koltuk altından tut annesi.
Heh, ay. Çocuğumu düzgün tut ha Sibel.
Oy oy oy. Anneciğim anneciğim anneciğim.
Ha.
Hop, emziğimiz düşüyor.
Bak.
Yakala.
Emziğimiz düşmesin.
Ee, ağlamasın diye emzi.
Tamam anneciğim. Alayım mı hemen?
Evet annesi, alabilirim.
Sıkıntı yok yani biz. Sadece buna şaka, gerçekte böyle bir şey yok yani. Gerçekte öyle bir şey düşünmeyin. Sadece şaka diye.
Biz alıp
Bismillah Allahu Ekber.
ıslandım.
Islanma pahasına altınımızı kurtardık.
When I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions.
Aynen aşkım, yatsın. Yatsın çocuğum. Ay nasıl keyif yerine geldi var ya. Şu an aşkım çok fazla da tokta değil. Çok tokta değil aslında. Biraz emzirdi.
Evet.
Çok tokta değil.
Ama gerçekten çok fena gazlamış ya. Bayan bacaklarını kaldırdıkça çok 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 çok.
Bu arada ben videodan önce biraz konuştum. Çok e, sağlık olarak çok yararlıymış ya. O jacuzzi'nin olması falan, bir de masaj, yağla falan çok iyi geliyormuş.
Evet.
Özellikle kolik ve gaz sıkıntısı olan bebekler için çok güzel. Nerede yaşıyorsanız, hangi şehirde mutlaka e, bir gidip deneyin. Bir bakın derim. Bir kerelik bir şey olmaz.
Kesinlikle.
Bu arada bizim takipçilerimiz, eğer bu bölgede yaşayanlar varsa bizim takipçilerimize iki yüz kırk lira yapacaklar. Normalde üç yüz liraymış, yüzde yirmi indirim var. Biz yüzde yirmi indirim diyelim. yüzde yirmi indirim var.
Hı hı.
Buraya gelebilirsiniz. Teşekkür ederim. Bize de çok iyi ilgilendiler.
Araştırıp bilmediğiniz bir yere gitmeyin çünkü bu masajlar gerçekten tehlikeli masajlar. Bilmeyen birine Allah korusun de evet.
Tabii kendi fizyoterapistleri falan var yani. Onlar yaptı.
Evet, kendi e, bilmeyen birine denk gelirseniz Allah korusun kalça çıkıklığıyla falan sonuçlanabilir.
Tabii.
O yüzden ilk önce bir araştırın. Ben burayı kesinlikle öneriyorum. Bilgili oldukları her halinden belli.
Ama beni çok sevmedi, beni çok sevmediler galiba.
Ay mahvettin çünkü burayı.
Gerçekten Ama ben onları gayet sevmiştim yani.
Spotları bile kırdı.
Hiçbir şey yapmadım. Sadece altınımı almak için kolum her yerim ıslandı. Birkaç kere de dedikodu falan yaptık, o kadar. Başka hiçbir şey olmadı.
Kim odadan çıktı hakkında konuşuyorsun ya.
Aşkım, onlar şaka, onlar video için.
Hı.
Normalde öyle birisi miyim ben?
Yo, videoyu çekmedik ki biz onları. Sen resmen kamerada kam Evet, odada kamera var yani.
Aa, kayıtlı değil mi? Ben kamera var zannettim aşkım, ne bileyim.
Odada kamera var, onu izleyecekler.
Neyse şimdi daha fazla şey söyleyeceğim de video izlerler diye korkuyorum yani.
Bence onlar kamera kameraları izlemeden biz burayı terk edelim.
<clears throat> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel video oldu. Ee, bebişimizin de yüzünü gösterdik. Maşallah subhanallah yazmayı unutmayın. Çünkü çok korkuyoruz böyle şeylerden.
Gerçekten ben gösterme taraftarı değildim ama.
Ciddi olmak gerekirse. Çok böyle nazardan falan korkuyoruz maşallah. İçten söylerseniz bunu sesli bir şekilde söylerseniz çok seviniriz.
Hı hı.
Ee, kendinize iyi bakın. Güzel video oldu. Haftaya yine video geliyor. Her hafta bir tane video geliyor. Şimdiki haftada bir video atacağız.
Evet.
Çünkü bizim kendi videolarımızda olduğu için yoğunuz.
Kesinlikle.
Kendi işimiz de var.
Ama isteğim haftada iki video. İnşallah Yücel'in fırsatı olursa iki videoya geçeceğiz tekrardan.
Evet, bu arada kanalın adını gerçekten Yücel Sibel Battal mı koyalım, Sibel Yücel Battal mı koyalım? Bunu da yazarsanız sevinirim.
Evet, fikirlerinizi bekliyoruz. Bu arada gerçekten Lamia Spa Merkezi'ne çok teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan.
Lamia.
Çok ilgililerdi. Şimdi ben masaja geçeceğim. Ayrıca e, yani süt arttırmaya çok faydası varmış o yüzden.
Evet.
Şu an ben masaja geçiyorum. Sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz.
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?